Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şarkı çalacağız. Ben önceden yazmıştım şarkıyı kelimelerle. Arkadaşlar, burada yapmamı istediğiniz kelimeleri bir videoma yazabilirsiniz. Şimdi bu şarkının şeylerine bakıyorum. Bu şarkının kelimelerine: bahar, çiçek, yaprak, güneş, ilkbahar, yağmur, huzur, sevgi, umut, papatya. Başlıyoruz. Bunları bu arada bu kelimeleri teyzemden aldım. O zaman şarkıyı başlatalım. Güneşli bir bahar sabahı çiçekler açmış, yapraklar yerlerine gitmiş. Ben huzur içinde senin yanında otururken seni yağmur daha sevemem seni, umudum tükense bile, papatyalar açsa bile, gözyaşlarını silmekten korkma sakın, sakın. Güneşli bir bahar sabahı yerlerine gitmişim ben huzur içinde senin yanında otururken, otururken. Senin yanında mutluluklar açmış, çiçeklerin dökülmüş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.